Yazar ve şair Mevlana İdris Zengin, elli altı yaşında Kahramanmaraş'ta vefat etti. Vefatını kardeşi sosyal medyadan duyurdu. Yaşadığı kalp rahatsızlığının ardından ameliyat geçiren ve ardından bir süredir yoğun bakımda tedavi altında olan Zengin'in vefatını kardeşi yazar Salih Zengin, sosyal medya hesabından duyurdu. Zengin mesajında, Müslüman, insan, şair, yazar ve çocukların dostu, sevgili abim Mevlana İdris bu gece Kahramanmaraş'ta tedavi gördüğü hastanede Rabbine kavuştu. Allah'ım onu meleklerle karşılayıp cennet bahçelerinde ağırlasın. Acımız tarifsiz. Hepimizin başı sağ olsun, ifadelerini kullandı. Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde bin dokuz yüz altmış altıda dünyaya gelen Zengin, bin dokuz yüz seksen dokuzda İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. İkindi yazıları, Diriliş, Dergah, Albatros, Geniş Zamanlar ve Gerçek Hayat gibi birçok dergi ve gazetede, şiir, hikaye ve denemeleri yayımlanan Zengin, çocuk edebiyatı alanında da çok sayıda kitap kaleme aldı. Çocuk Yayınları Danışma ve Yayın Kurulu üyeliği de yapan yazar, yazdığı çocuk kitaplarıyla bin dokuz yüz seksen yedide Gökyüzü Yayınları Çocuk Edebiyatı Ödülü, bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye Yazarlar Birliği Çocuk Edebiyatı Ödülü aldı. Tuhaf Adamlar serisindeki kitapları Almanya'daki bir yayın evi tarafından dokuz dünya diline çevrilerek yayına hazırlandı. Mevlana İdris Zengin, ayrıca, Asla ve Daima Nuri Pakdil isimli bir belgeselin metnini yazdı ve konsept danışmanlığını yaptı. Belgesel T R T'de iki bin onda yayınlandı. Sezai Karakoç'un şiirlerinden yola çıkarak yaptığı Gül Sesleri isimli şiir belgeseli de iki bin on ikide Diyarbakır'da yapılan Uluslararası Sezai Karakoç Sempozyumu N D A gösterilen Zengin'in, şimdiye kadar Farsça, Almanca, Arapça, Urduca, Macarca dillerine bazı kitapları çevrilerek, okurların beğenisine sunuldu.